Senin gecen güne benzer, derdin tasan güle benzer. Yar sevsen de sevmesen de, dert benimdir, kime neyler. Senin gecen güne benzer, derdin tasan güle benzer. Yar sevsen de sevmesen de, dert benimdir, kime neyler. Ağlatsan da sızlatsan da, yerden yere vursan da, aşkım çoktan daha fazla. Dert benimdir, kime neyler of. Akıl veren ziyadedir, söylenenler rivayettir. El alem hep keyiftedir, dert benimdir, kime neyler of. Akıl veren ziyadedir, söylenenler rivayettir. El alem hep keyiftedir, dert benimdir, kime neyler of.
Süpersin ya.